Ne anlatıyorsun lan?
Sen ya?
Ne anlatıyorsun lan?
Ne diyorsun reis?
Oğlum insene lan aşağı.
Daha güzel sıkıyorsun reis.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondum. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik, adliyede random. Hız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil, dostlarım fantom. Gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla, yeni rota London. Yapmış inan bu kader bize beste. Seslere doğdum kaderde ve yeste.
Birden, birden, birden,
Ödedim o borcu, babası nefeste. Aslan yakışmaz kafeste. Saydım aram para deste. Çakma vur ve de iyice nefeste. Dayılan efelen çık ve hevesle. Biri ben vex.
Hapiste.
Hayallerim yıkılır, kaldıramam oradan. Koştururum dururum, paket olmam olana. Kaybettim vicdanı, arasam da bulamam. 14'te emanete vurabilir anadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan. Herkese yaptım bir kendime yapamam. O sesini kes öl kalırım da yatarak. Altıncıyı söndür yedinciyi yakarak. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya.
Yapamazsın.
Sikerim lan seni. Sikerim seni ha. Sikerim.